Spor dünyasında bu hafta neler var neler. Houston Rockets Golden State Warrior maçında milli oyuncumuz Alperen Şengün'e Dallaman'ın biri kafa attı. üç beş çakal bir araya gelip sahada aslan kardeşimizi kıstırmış.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Delikanlıyı anca pusuda yerler Alperen abim, sıkma canını. Bir gece ansızın seksen iki Golden State Warrior. Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçlarında Arsenal'i bir sıfır yenen Paris avantajı ele geçirirken Barça Inter maçında üç üçlük beraberlik var. Hakan Çalhanoğlu'nun da bir asisti var. Ayrıca yüzüncü maçına çıkan Lamine Yamal'ın Şampiyonlar Ligi yarı finalinde gol atan en genç futbolcu rekorunu da eline aldığını belirtelim. Cennet Mahallesi bittikten sonra yolu bahtı daha da açılan Yamal'ı tebrik ediyoruz. UEFA Gençlik Ligi finalinde Barcelona'ya yenilen Trabzonspor'da buruk bir sevinç var. Büyük mücadelelerine yürekten tebrikler ve teşekkürler çocuklar. UEFA Avrupa Ligi yarı final ilk maçlarında bugün iki karşılaşma var. Atletik Bilbao Manchester United ve Tottenham Bodo Glimt. Eyüpspor'un FIFA'dan kendilerine uygulanan transfer yasağını en kısa zamanda kaldırmak için ödemeleri yapacağız açıklaması var. Gabriel Sara'nın Manchester City'ye gideceği, Bayern'le sözleşmesi biten Sané'nin ve Kevin De Bruyne'ün Galatasaray'a geleceği, Fenerbahçe'nin Liverpool'lu Nunez'e teklif yapacağı, Beşiktaş'ın da Lacazette için girişimde bulunacağı söylentileri var. Ayrıca Galatasaray'ın Osimhen'in bonservisini almak için ciddi çabaları var. Ayrıca dört Mayıs Pazar günü Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var. Seyir zevki yüksek, hakem hatalarıyla anılmayan bir maç olması temennimiz. Varsa bir beğeni, yorum, paylaşım ve takibinizi alırız.